Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. İmam Hatip liselerimizin dokuzuncu sınıfına başlayan arkadaşlarımız için bu sene Arapça kitabımız yenilendi. Yenilenen Arapça kitabımızda sizlerin istifadesine sunmak için kanalımızda videolarını çekip yayınlıyoruz. Okullarda öğretmenleriniz, burada da bizler sizlere Arapçayı inşallah en güzel şekilde öğretmeye çalışacağız. Arapça kitabımız çok güzel olmuş, çok kolaylaşmış. Biz de kolaylaştırarak sizlere anlatmaya devam edeceğiz. otuz üçüncü sayfadayız. dokuzuncu alıştırmadan devam ediyoruz. İstemi' dinle, ilel cümelil atiyeti. Gelen cümleleri dinle. Ve e'idha ve onu tekrarla. Sümme sonra teemmel düşün, meaniyeha anlamlarını müsteinen bis suveri resimleri kullanarak anlamlarını düşün diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, Arapça daha önceki videolarda söyledim, İngilizce ile aynı mantığa sahip. Yani erkekler için farklı, kadınlar için farklı kelimeler kullanılıyor. Yapalım. Hâzâ bu tabibun erkek doktordur. Hâzâ tabibun bu erkek doktordur. Hâzâ müderrisun bu erkek öğretmendir. Hâzâ müderrisun. Bakın buradaysa hâzâ'nın yerine hâzihi gelmiş. Hazihi olduğu zaman yine anlamı bu oluyor. Ancak kim için? Kızlar için, kadınlar için. Tabibetün. Dolayısıyla bakın burada tabibunun sonunda T yoktu. Buradaysa müennesler için, kadınlar için bir kapalı T geliyor. Hazihi tabibetün, bu kadın doktordur. Burada da aynısı olacak. Hazihi müderrisetün, bu kadın öğretmendir. Bakın haza kelimelerimiz erkekler için kullanıldı. Sonlarında T yok. Hazihi ise kadınlar için kullanıldı. Sonlarında T var. Farkı bu. Yine kelimelerde de müzekkerlik, müenneslik uygulanıyor. Bakın burada ne var? Bir defter var. Hâzâ defterun. Bu defterdir. Yalnız burada erkek kadın olmaz. Kelimelerin aslı müzekkerse, erkeklik alameti ise hâzâ, değilse hazihi kullanacağız. Hâzâ defterun, bu defterdir. Hazihi talibetün, bu kız öğrencidir. Bakın hazihi müennes, sonunda da T var. Hazihi talibetün, bu kız öğrencidir.
Hâzihi bu hagibetün. Bakın bu kelimenin aslı müennes olduğu için hazihi getirilmiş. Hazihi hagibetün bu çantadır. Hâzâ talibun bu erkek öğrencidir. Hâzâ talibun. onuncu alıştırmamızda ise değerli arkadaşlar İmle il feragati boşlukları doldur diyor. Neyle? Bi hâzâ hâzihi. Yani boşluklarımıza hâzâ ya da hazihi getirerek doldurmamızı istiyor değerli arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu? Mantık ne? Hemen hatırlayalım. Mantığımız eğer kelimelerimiz müzekkerse hâzâ, müennesse hazihi getireceğiz. Hepsini tek tek yazmaktansa bakın ben işaretleme yapacağım. Hâzâ ne yapacağız? Erkekler için, hâzihi de kızlar için. Şu şekilde buraya K yazalım. Erkekler için de E yazalım. Şimdi bakalım kelimelerimize. Kelimelerin sonunda T varsa, tamam mı? Bakın burada da var. Burada da var. Burada da var. Burada da var. Çok kolay. Bir kelimenin başında sonunda T varsa başına ne getireceğiz? Hazihi'yi getireceğiz. Şu şekilde yazalım. Hazihi. Bunu yazalım. Diğerlerine de işaret koyalım. Bak her ikisi de bu şekilde. Hazihi mektebetün. Bu kütüphanedir. Bu kütüphanedir. Başka tabibun doktor demek. Dolayısıyla buraya ne getireceğiz? Hâzâ. Bu erkek doktordur. Buraya da D yazalım doktor olduğu için. Hâzâ kürsiyün. Bu masadır. Tamam mı? Bu masadır. Hâzâ defterun. Bu defterdir. Başka tabibetün müennes olduğu için ne getireceğiz? Hâzihi. Nereden biliyoruz? Sonunda T var. Hâzihi tabibetün bu kadın doktordur. Bu şekilde belirteceğiz. Karşı taraftaysa talibun erkek öğrenci demek. Hâzâ talibun bu erkek öğrencidir. Peki diğeri hâzihi talibetün bu kız öğrencidir. Hagibetün çanta müennes sonunda T var. Dolayısıyla ne yapacağız? Hâzihi hagibetün bu çantadır. Talibun gelmiş bakın burada. Müzekker olduğu için hâzâ talibun bu erkek öğrencidir. Müderrisetün kadın öğretmen demek. Hâzihi müderrisetün bu kadın doktordur.
Son iki kelimemiz kaldı. Onları da hemen yazalım. Müderrisün erkek öğretmen olduğu için hâzâ diyoruz değerli arkadaşlar. Kitabunda yine müzekker olduğu için hâzâ kitabun, bu kitaptır. Son kez tekrar ediyorum. Bir kelimenin sonunda T varsa müennestir. Hazihi getireceğiz. Şayet T yoksa müzekkerdir. O zaman da haza getireceğiz. on birinci alıştırmamızda devam edelim sevgili arkadaşlar. İstemi' dinle. İlel ibaratil atiyeti. Gelen ibareleri dinle. Ve e'idha ve onu tekrarla. Sümme sonra teemmel meaniyeha anlamlarını düşün. Müsteinen bis suveri resimlere bakarak. Bu yukarıdakiler o kadar önemli değil. Oraları ben her zaman söyleyeceğim size. Bakın. Ene demek, harekesini şu şekilde koyun. Ene ben demek. Peki erkek için mi kız için mi? İkisi için de değerli arkadaşlar ortak kullanılıyor. İngilizce'deki e, I gibi düşünebilirsiniz. Tamam mı? I ne demek? Ben demek. I love you. Ben seni seviyorum. Burada da ene ben demek sevgili arkadaşlar. Ene tilmizun dediğimiz zaman ben öğrenciyim demek. Ene müderrisun dediğimiz zaman ben öğretmenim. Ene tabibun dediğimiz zaman ben doktorum. Peki ene saidun dediğimiz zaman ne anlarız? Ben mutluyum. Ene bi hayrin dediğimiz zaman da ben iyiyim demek. Bunun tamamı erkekler için. Çünkü bakın sonlarında T yok değil mi? O zaman ne anlıyoruz? T olmazsa erkekler için diyoruz. Erkeklerin Arapçadaki kullanımı da müzekkerdir. Tamam mı? Müzekker kelimesi erkekler için kullanılan bir terimdir. Geçelim karşıya. Bakın burada da kızımız ne yapıyor? Ene diyor. Kızlar için de değerli arkadaşlar Arapçada müennes ifadesi kullanılır. Müennes. İngilizceden eril, dişil diyorlar ya, burada da müennes kızlar için. Buradaki fark ne? Kelimelerimizin sonuna T getirilmiş. Dolayısıyla ene ikisi için de ortaktı. Ene tilmizetün, ben kız öğrenciyim. Ene müderrisetün, ben kadın öğretmenim. Ene tabibetün, ben kadın doktorum. Ene saidetün, ben mutluyum. Ene bi hayrin, ben iyiyim. Bakın bu kelimede ise T gelmiyor. İkisinde de ene bi hayır. İleride öğreneceğiz. Keyfe halüke ene bi hayır. Nasılsın? İyiyim demek.
Benden sonra ne geliyor? Sen geliyor. Sen ise değerli arkadaşlar İngilizce'de ente. Erkekler için sen demek. Enti olduğu zaman da kızlar için sen demek. Buraya K koyalım. Buraya da E koyalım. Tamam, belli olsun diye. Yine kural aynıdır. Erkekler için ente olduğu zaman sonunda T olmayacak. Kızlar için sen dediğimiz zaman da sonunda T olacak. Ente tilmizun. Sen erkek öğrencisin. Ente müderrisun. Sen erkek öğretmensin. Ente tabibun. Sen erkek doktorsun. Ente saidun. Sen mutlusun. Ente bi hayrin. Sen iyisin diye karşımızdakine açıklamada bulunuyoruz. Kızlar için olduğu zaman müennesler için bakın ente tilmizetün. Sen kız öğrencisin. Enti müderrisetün. Sen kadın öğretmensin. Enti tabibetün. Sen kadın doktorsun. Enti saidetün. Sen mutlusun. Enti bi hayrin. Sen iyisin. Sevgili arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız biraz daha yavaş anlatılmamızı, anlatmamızı istiyor. Ancak fazla vakit kaybetmemek için videolarımızı durdurup sizler yazabilirsiniz. Daha yavaşını anlatırsak video çok uzar. Ene ben, ente sen. Peki o ne demek? Hüve. Arapçada üve erkekler için o demek, tamam mı? Hüve. Kızlar için ne demek? Kızlar için de hiye, o demek. Yapalım. Hüve tilmizun. O erkek öğrencidir. Hüve müderrisun. O erkek öğretmendir. Hüve tabibun. O erkek doktordur. Hüve saidun. O mutludur. Hüve bi hayrin. O iyidir. Kızlar için yaptığımız zaman da hiye tilmizetün. Yine bakın burada sonlarına T geliyor. Ancak diğer tarafta sonlarına bakın T yok. Hiye müderrisetün. O kadın öğretmendir. Hiye tabibetün. O doktordur. Hiye saidetün. O mutludur. Hiye bi hayrin. O iyidir. otuz beşinci sayfamızdan devam edelim. on ikinci alıştırmadayız değerli arkadaşlar. İstemi' dinle. İlel ibaratil atiyeti. Gelen alıştırmaları, kelimeleri dinle. Ve e'idha ve onları tekrarla. Sümme sonra teemmel düşün. Meaniyeha anlamlarını müsteinen bis suveri resimlerini kullanarak anlamlarını düşün. Şimdi burada birinci kısımda soru soracağız. İkinci kısımda da cevap vereceğiz.
Tamam mı? Arapçada artık soru ve cevap kısmına geçtik. Men ente dediğimiz zaman sen kimsin? Şimdi burada sen kimsinden kasıt yani sen kim oluyorsun manasına değil. Yani sen ne iş yapıyorsun anlamında. Görevin nedir? Tamam mı? Men ente, sen kimsin? Cevap veriyor. Ene, ben talibun, öğrenciyim. Ben öğrenciyim. Tamam, bu şekilde altlarına yazalım. İkinci sorumuza bakalım. Burada da kadınlar için soru soruyor. Men hiye. O kim? Tamam mı? Kızlar için buraya da K koyalım. O kim diyor. Cevap veriyor. Hiye, o talibetün, kız öğrencidir. O öğrencidir. Mümkün olduğunca kız ve erkek biz yazmayız. Hiye olduğu zaman onun kızlar için olduğunu anlarız. Hüve olduğu zaman da erkekler için olduğunu anlayacağız. Peki bu sefer de kızımız erkek için soru soruyor. Men hüve. Men hüve. O kim? Kanalımızda buraya kadar olan tüm videoların anlatımlarını yaptık. Ayrıca Kur'an'a hızlı geçmek için kanalımızda Kur'an öğreniyorum videoları var. Onları da muhakkak izleyin, alıştırma yapın. Bir an önce pratikte Kur'an'ı okumaya, Arapça okumaya başlayın. Ayrıca kanalımızda dokuzuncu sınıfa ait diğer tüm derslerin de içeriklerine ulaşabilirsiniz. Oynatma listesinden bulup onları da izleyebilirsiniz. Soru sorduk erkek için. Men hüve dedik. O kim? Hüve talibun. O öğrencidir. Tamam mı? Talibun öğrencidir. Erkekler için kullandık. Ve son olarak da kime soracağız? Men enti. Kızlar için sen kimsin? Tabii sen kim oluyorsun anlamında değil. Senin görevin nedir anlamında. Sen kimsin? Kızlar için sorduk. Ortak kullanılan ene vardı. Ben demekti biliyorsunuz. Ene talibetün. Ben öğrenciyim. Es-saneviyetül eimmeti vel hutaba. Ne demek? İmam Hatip Lisesi'nde ben öğrenciyim. Evet sevgili arkadaşlar, böylece otuz beşinci sayfaya kadar olan tüm konularımızı işledik. Kanalımıza yükledik. İnşallah bol bol istifade edersiniz. Kanalımızı arkadaşlarınıza da tavsiye ederek onların da Arapçayı en kolay şekilde olmalarına vesile olabilirsiniz. YouTube'da ilk defa kanalımızda dokuzuncu sınıf Arapça, dokuzuncu sınıf Kur'an-ı Kerim yeni kitaplarımızı anlatmaya başladık. Sizlerin istifadesine sunduk. Okullarda öğretmenleriniz, burada da bizler size inşallah kalıcı bilgiler öğretmek için varız. Şimdiden hepinize başarılar diliyoruz.